Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün gene sizlere güzel bir video çekeceğim. İkinci el piyasasında yapılan çakallıklar, bunları sizlere göstereceğim arkadaşlar. Ee, bu arada bizlere birçok yorum geliyor. Bu yorumların hepsine elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bize sormak istediğiniz herhangi bir şekilde soru varsa e, alt tarafta bırakacağım Instagram hesabına ve şu sağ tarafta olan sisli bir alt tire İzmit gecesi olan Instagram hesabımıza e, mesaj atabilirsiniz. Biz size oradan geri dönüş yapıyoruz. Arkadaşlar YouTube'a çok fazla yorum geldiği için hani o yorumlardan gözlerimizden kaçan olanlar olduğu için hani e, kimseyi yorumsuz bırakmak istemiyoruz. Elimizden geldiğince herkese cevap vermeye çalışıyoruz. Öyle söyleyeyim size arkadaşlar. E, direkt videoya geçiyorum arkadaşlar. Gene bu daha önce e, sizlere göstermiştim. Favorilerimize eklediğimiz araçların ikinci serisini çekiyoruz ve fiyat düşüşleri nasıl olmuş e, size bunları göstereceğim. Zaten bakın sağ üst köşede seksen üç tane iletim var. Favorilerimde o kadar çok araba var ki e, yani bunlar artık yani çok fazla ileti geldiği için hangisini açacağımı şaşırdım. E, size şimdilik on on beş tane bir araba açtım. Size bunları yorumlayacağım. İlerleyen zamanlarda zaten bunları tekrar sizlere göstereceğim. Nasıl fiyat değiştirdiklerini, neler yaptıklarını. Evet arkadaşlar, karşımızda yetmiş dört bin beş yüz kilometrede hatasız, boyasız, tramersiz, emsalsiz Clio. Daha önceki videomuzda zaten bunu biz sizlerin gözü önünde favorilere ekleyip arasındaki fiyat değişikliklerini sizlere göstereceğimi söylemiştim zaten. Ben bu aracı bakalım hangi tarihte favori fiyatımı eklemişim. Arkadaşlar bakın, ben bu aracı yirmi beş Aralık'ta favorilere eklemişim. Bu araba seksen altı bin beş yüz T L olarak favorilerime eklenmiş. Bakıyoruz arkadaşlar. E, bu araç seksen altı bin beş yüzden seksen beş bin yedi yüz elliye düşürülmüş. Ondan sonra seksen dört bin dokuz yüz T L'ye, sonrasında ise seksen dört bin T L'ye düşürülmüş. Şimdi şu yorumu yapacağım. E, kesinlikle arkadaşlar aracı herhangi bir şekilde kötülemiyorum. Kötü bir cümle kurmuyorum. Sadece bu aracın ederini sizlere anlatıyorum. Bu araba en fazla yirmi, yirmi yirmi beş bin civarlarında edecek bir araç. Hani o zamanki piyasasını söylüyorum, geçen seneki. E, tamam, bu arkadaşımızın aracı temiz olabilir, e, mükemmel olabilir, değişensiz, güzel bakmıştır, tertemiz bakmıştır. Ona hiçbir şekilde lafım yok. Ama bu araç seksen dört bin T L etmeyecek. Onu net bir şekilde söylüyorum. Bu aracı kimse seksen dört bin T L benim şahsi fikrimce almaz. Alacak insanı da za-, alacağını zannetmiyorum arkadaşlar. Ee, yani bana soracak olursanız yani iki bin altı Clio benzin manuel işte bir iki, e, yani yetmiş dört binde ama iyi güzel eyvallah ama kusura bakma da gerçekten kardeşim seksen dört bin T L'ye bu arabayı satamazsın. Ben geçen sene, e, geçen sene bile değil ya on on bir ay önce iki bin on beş model Toyota Yaris aldım. Otomatik araç altmış üç bin T L'ye aldım. iki bin on beş model arabayı altmış üç bin T L'ye aldım.
Ben o aracı ve sonrasında da e, yetmiş iki bin liraya sattığımı hatırlıyorum. Yanlış olmasın. Yani bu fiyata satabileceğini zannetmiyorum. Tabii e, piyasalar çok uçtu. E, ikinci ellerde çok değişiklikler oluyor. Galericilerle de ben hatta görüşme de yaptım. E, birkaç tane tanıdığım galerici var. Gidip onlarla görüştüm. Onlar bana şunu söyledi açık söylemek gerekirse. Şu an dedi piyasa sinek avlıyor dedi. Kimse araba almıyor. E, bizim halimizin ne olacağı belli değil dedi. Yani açıkça bunu söylemek gerekirse. Hatta ilerleyen zamanlarda şunu da sizin bilgisini vereyim. E, yeni videolarımız zaten geliyor. İlerken, ilerleyen zamanlarda belki şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Galericilerle sohbet ettiğimiz videoları çekip sizlere e, izletebilirim. Böyle bir fikrim var, böyle bir düşüncem var. İnşallah ileride bunları planlıyorum. İnşallah hepsi olacak. E, devam edelim arkadaşlar. Bu aracımızı yorumladık. Bakın arkadaşlar, sahibinden iki bin on dört model hatasız kusursuz dizel Polo. Manuel bir araç, iki yüz dokuz bin kilometrede bir iki T D I Trendline iki bin on dört model dizel. E, aracın bugünkü fiyatı yüz bir bin T L. Şuradan bakalım hemen. E, bu araç ben otuz Aralık'ta favorilerime eklemişim yüz bir bin T L olarak. O, aynı gün doksan dokuz bin T L'ye düşürmüş. Sonrasında tekrardan doksan beş bin yedi yüz elli T L'ye düşürmüş bu aracı. Ondan sonra yüz altı bin T L'ye geri çıkarmış. Ondan sonra yüz on iki bin T L'ye çıkarmış. Sonra yüz altıya geri düşürmüş. Sonra tekrar yüz bire düşürmüş. Yani bu arkadaş ne yapmış ben anlayamadım bu arkadaşı. Yani neden böyle bir şey yapmış çözemedim. Ee, vardır yani kendi bir bildiği vardır diyelim. Ne diyeyim şimdi yani. Hani bir diyeceğim bir şey yok ama ben bu manuel bir Polo'ya da gidip de açıkçası bir de iki yüz bini görmüş bir Polo'ya e, yani yüz bin lira verecek kişi değilim ben. Verecek biri var mıdır bilmiyorum ama ben şahsi fikrim, ben vermem. Açık söylemek gerekirse ben vermem arkadaşlar. Yani görüyorsunuz değiştirdiği fiyatı da görün. Size bunları hem gösteriyorum hem açıklıyorum hem tek tek hepsini okuyorum arkadaşlar. Devam edelim. Ee, nedir bu? Ee, bir beş D J I Touch Plus iki bin on dört dizel otomatik yüz elli üç bin kilometrede Renault Fluence Touch orta paketi arkadaşlar. Biz bu aracı e, yirmi dört Aralık'ta yüz kırk üç bin T L olarak favorilerimize eklemişiz. Bugünkü fiyat ise yüz otuz sekiz bin T L. Bakın yüz kırk üçten yüz otuz sekize düşürmüş. Daha dün düşürmüş. Ve bu araba hala da bekliyor. Beklemeye de devam edecek. Yani bu fiyatı açıkçası ben almam bu arabayı. Yani benim şahsi fikrim. Böyle devam edelim arkadaşlar. Bakın. Nedir bu? Ekstralı temiz Bravo. Ee, Bravo bir altı Multijet Sport Style iki bin on iki dizel manuel yüz seksen altı bin kilometrede bir araç.
Arkadaşlar e, bu araca bugünkü fiyatı yüz yirmi beş bin T L yazılmış. Ben bu aracı yirmi dört Aralık'ta yüz otuz bin T L eklemişim favorilerime. yirmi sekiz Aralık'ta yüz yirmi altı bin yedi yüz T L. bir Ocak'ta ise yani dün yüz yirmi beş bin T L'ye düşürmüş. Yani bu araba sen gerçekten inandın mı yani bu fiyata edeceğine? yüz yirmi beş bin T L. Gerçekten buna inancın varsa kardeşim bu, bu fiyatta beklemeye devam et. Sana başka bir şey diyemiyorum yani. Hani maksimum kırk bin T L'lik bir arabayı sen nasıl bu fiyata yazdın? Gerçekten şaşırıyorum. Allah hepimize akıl fikir versin diyorum. Devam ediyorum. Bakın arkadaşlar. Karşımızda ne var? iki bin, iki bin altı Audi A üç bir altı otomatik. Ambiente, e, benzin L P G iki yüz elli dört bin kilometrede bir araç. Bir parça sol ön çamurluk değişim harici hatasız boyasız demiş arkadaş. E, bakın ben bu arabayı geçen sene piyasasını takip ediyordum. Bu arabanın maksimum fiyatı kırk üç bin, kırk beş bin, en iyisi elli bin T L'ye, o da zorlasan yani. Çünkü niye? iki bin altı model. E ben diyorum bakın iki bin on beş model arabayı ben altmış üç bin T L'ye aldım. Bir de otomatik araçtı. Toyota Yaris. Gidin bakın o zamanki piyasasına. Gör, yani bulursunuz. İlla internette eski fiyatları bir, e, görselini bir şeyini bulursunuz yani. Maksimum kırk beş bin T L. Yani otuz, otuz bin ile kırk beş bin arası satılan bir araçtı bakın bu karşımızdaki. Audi A üç. Bu arabanın o zamanki fiyatı buydu. Bir sene önce yani. Bugün yüz on bin T L yazılmış. Bakın on bir Aralık'ta ben bu aracı yüz on bir bin T L olarak favorilerime eklemişim. Bugün ise yüz dokuz bin dokuz yüz T L'ye düşürmüş. Ya tabi zaten bu araç bu fiyata alınmayacak da bekliyor işte. O da şansını deniyor. Hani belki birini bulurum da kaptırırım diye mi düşünüyor bilmiyorum ama açıkçası bu fiyata satacağını ben düşünmüyorum. E, aracını kesinlikle kötülemiyorum. İnşallah gönlündeki fiyatı satarsın diyeceğim ama kusura bakma da bu fiyata da satamazsın açık söylemek gerekirse. Devam edelim. Karşımıza ne var arkadaşlar? Fiat Albea. Sole bir dört Fire Active iki bin sekiz benzin manuel. iki yüz yirmi bir bin kilometrede bir araç. Yani gözünü seveyim yani altmış üç bin beş yüz lira nasıl yazdım bu arabaya çok merak ediyorum size. yirmi bir Aralık'ta ben bu aracı altmış dört bin beş yüz T L olarak favorilerime eklemişim. Bugün ise altmış üç bin beş yüz T L olarak aracın fiyatı yani bin lira falan düşürmüş ama yani iyi ki bin lira düşürmüşsün. Yani, e, şimdi bin lira düşürdün, hani favoriye ekleyen kişilere iletimi gönderiyor. Ne yapıyorsun çözemedim yani. Hani bu arabadan bin lira düşürsen ne olur, düşürmesen ne olur? Onu pek anlayamadım. Ama bu fiyata bu arabayı satamazsın. Açık söylemek gerekirse. Bu arabanın ederi kusura bakma altmış üç bin T L değil yani. Yani benim bu arabaya en fazla verebileceğim, e, yirmi beş bin T L taş patlasın yani. Hadi otuz bin T L olsun, seni kırmayayım. E, yani maksimum hani o bile fazla da yani yirmi beş bin falan yani.
Devam edelim. Hatasız boyasız P A P doksan beş H P orijinal Fiat Linea bir üç Multijet P A P iki bin on dört dizel ee, yüz kırk bin kilometrede. Arkadaşlar bunun aynısını Utku daha önceki videolarımızda zaten anlatmıştı. Biz bunu otuz, otuz iki bin T L'ye mi otuz üç bin T L'ye mi ne aldığını söylemişti. otuz sekiz bin T L'de sattığını zaten söyledi. Bizim videolarımızı takip eden kişiler bilir. E, bu arabanın ederi zaten otuz ile otuz beş bin lira, otuz sekiz, yani taş patlasın kırk bin T L idi e, o zamanki fiyatı. Bugün ise doksan beş bin T L. Bakın arkadaşlar, ben bu aracı yirmi üç Aralık'ta doksan beş bin T L olarak favorilerime eklemişim. E, yirmi beş Aralık'ta doksan dört bine düşmüş. yirmi yedi Aralık'ta doksan üç bin T L'ye düşmüş. E, yirmi dokuz Aralık'ta doksan altı bin T L'ye yükselmiş. Geri doksan üç bine düşmüş. Sonra tekrar doksan altıya çıkmış. Bugün de doksan beşe düşürmüş. Yani ne yapmış ben çözemedim. Hani üç düşmüş, beş geri çıkmış, bir düşürmüş, iki geri çıkmış. Yani ne yapmış onu anlayamadım ben. Yani görün nasıl çakallık yapıldığını görün. İnsanların fiyatlarla nasıl oynadığını görün. Hani neler yap, yani niyetleri nedir onu bilmiyorum. Hani garibanların cebinde parası var ya, o paralarına mı göz dikmişler? O parayı alı, almanın peşindeler mi? Fırsatçılık mı yapıyorlar? Çakallık mı yapıyorlar? Yani demek ki bunları yapan insanlar neler yapmaz diyelim, devam edelim artık. Yapıyorlar işte arkadaşlar. Devam edelim. Yalçın Otomotiv demiş. E, Keşan Otomatik Vites Opel Astra. E, bir altı Enjoy Astra doksan altı model benzin L P G. iki yüz kırk iki bin kilometrede arkadaşlar. Bu araç e, biz favorilerimize yirmi altı Aralık'ta elli yedi bin beş yüz T L olarak eklemişiz. otuz Aralık'ta elli altı bin beş yüze düşmüş. bir Ocak'ta yani dün ise elli dört bin beş yüz T L'ye düşmüş. Bu araba o kadar para etmez. Kusura bakma. E, şu anki piyasada yani bilmiyorum, bu arabaya elli bin lira vermez diye düşünüyorum kimse. Yani ben vermem, verecek insan varsa da buyurun, ben zaten size tanıtıyorum, gösteriyorum arabayı. Yaptığı fiyat değişikliğini de sizlere gösteriyorum. Ben alırım diyen varsa buyur kardeşim, araba burada, istersen alabilirsin. Alırsan da Allah kaza bela vermeden kullanmayı nasip etsin diyelim, devam edelim. Arkadaşlar karşımızda Ford C-Max bir altı T D C I Titanium X iki bin on iki dizel manuel yüz yetmiş beş bin kilometrede bir araç var. Bakın fiyatına yüz elli sekiz bin T L. Yani ne diyeyim ki ben sana? Gerçekten sana diyecek bir kelime bulamıyorum. Ee, yüz elli sekiz bin beş yüz T L olarak yirmi beş Aralık'ta biz favorilerimize eklemişiz bu aracı. Bu araç yirmi dokuz Aralık'ta yüz altmış bin T L'ye çıkmış. yirmi dokuz Aralık'ta tekrar yüz elli sekiz bin beş yüz T L'ye düşmüş. Şu anki fiyatı ise yüz elli sekiz bin üç yüz otuz üç T L.
Allah razı olsun iki yüz yirmi iki lira falan düşürmüş. iki yüz mü iki yüz yirmi iki mi öyle bir şeyler düşürmüş. Noter masrafını mı düşmüş ne yapmış bilmiyorum ama üç beş bir şeyler <laughs> düşmüş yani. Hani yüz elli sekize satar mısın? Bana sormak gerekirse satamazsın. Ee, ben satabileceğini düşünmüyorum. Bu piyasa, hani bu arabanın piyasasını illa takip eden geniş aileli insanlar vardır. Ee, geçen se-, geçen seneki fiyatını bilenler zaten vardır. Hani illa insan sevdiği, beğendiği bir arabayı takip eder piyasasını yani. Mesela ben Volkswagen Golf yediyi takip ediyordum. Geçen sene e, bir sıfır T S I olan motorunu yüz kırk beş bin T L'ye, iki bin on dokuz modelini yüz kırk beş bin T L'ye alıyordun. Bu sene aynı arabayı bir sıfır T S I iki bin on dokuz modeli iki yüz yetmiş bin, iki yüz seksen bin, üç yüz bin T L yazmışlar. Yani ben de biliyorum piyasayı. Yani arkadaşlar ben de biliyorum piyasayı. Ben de hani kendi, e, takip ettiğim tabii ki araçlar var. Kendi almak istediğim, kendi gönlümde yatan araçlar tabii ki var. Ben de bunların hepsinin piyasasını takip ettim. Kontrol ettim. Söylüyorum size bunlar bunlar oldu diye. Arkadaşlar devam edelim. Karşımızda, e, üç yüz sekiz bir altı H D iki bin on üç dizel Peugeot üç yüz sekiz var. Manuel seksen beş bin kilometrede. Arkadaşlar boyasız hatasız demiş. Bakın bu arabalarda kırk beş bin lira civarındaydı. kırk beş yani otuz sekiz kırk beş. Hadi elli diyeyim senin için. E, o civarlarda satılan araba bugünkü fiyatı yüz otuz sekiz bin T L olmuş arkadaşlar. Bakalım ben bu aracı yirmi bir Aralık'ta favorilerime eklemişim yüz otuz dört bin dokuz yüz T L olarak. Favorilerime eklemişim bu aracı. E, yirmi sekiz Aralık'ta yüz otuz dört bin T L'ye düşürülmüş. yirmi dokuz Aralık'ta yüz otuz dört bin yüz T L'ye tekrar çıkmış. yüz lira çıkarmış arkadaş. Sigara parası çıkarmış galiba. E, otuz Aralık'ta yüz otuz dörde geri düşürmüş. Sonrasında ise otuz bir Aralık'ta yani bir gün sonra da yüz otuz sekiz bin T L'ye geri çıkarmış. Yani bir anda dört bin lira geri çıkmışsın. Sen bu arabayı yüz otuz dört bin T L'ye koymuşsun. Ben ilk favori eklediğim tarihte. Ben o, o fiyattan görmüşüm. Sonra otuz bir Aralık'ta yüz otuz sekiz bin liraya çıkarmışsın. Yani neye dayanarak bu arabaya bir anda dört bin T L ekledin? Onu bilmiyorum. Allah akıl fikir versin diyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Karşımızda değişensiz hatasız. E, Ford Focus bir altı Trend iki bin altı model dizel manuel yüz otuz altı bin kilometrede. Bunun emsallerine ben baktım. Hani altmış beş yazan da var, yetmiş yazan da var ama yani bu arabanın zaten bu arabayı takip eden kişi bu arabanın geçen seneki fiyatının kaç para olduğunu bilir. Ben insanımızın şu mantığını anlamıyorum. iki bin altı model bir arabaya ne hakla seksen dokuz bin T L yazılabiliyor? Bunu gerçekten anlamıyorum. Ee, şu zaten bizim ülkemizin zihniyeti çok ters işliyor.
Avrupa'da ya da farklı ülkelerde diyelim. Avrupa dediğim zaman Avrupa'yı kapsıyor. Avrupa'da millet e, yaşı yani yaşlanan arabaları e, düşük fiyata satarlar. Hani üç yüze, beş yüze, üç yüz liraya, beş yüz liraya, maksimum bin euroya satarlar. Niye? Çünkü araba e, yaşı gereği yaşlanmıştır. İşte modeli düşmüştür. O sebepten ötürü adam hakkı neyse onu yazar. Çünkü öyle olması gerekir. Ama bizim ülkemizde bugün iki bin yirmi bir tarihine gelmişiz. E, iki bin beş olan, iki bin altı olan, iki bin işte iki bin on olsun ya, fark etmez yani. on yaşındaki alan bir hani arabaya bile yani yüz otuz, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş bin lira yazanlar var. Allah gerçekten hepimize akıl fikir versin. Yani bu yaptığınız iyi bir şey değil. Bugün sen bunu yapıyorsun ama yarın o yaptığın şeyin sana zararı da olacak. Bunu bil kardeşim, bunu bil. Tek sana söylemek istediğim bu. Bu yaptığın gerçekten iyi bir şey değil. Bugün sana da zarar var, bana da var. Tek söylemek istediğim bu arkadaşım. Devam edelim arkadaşlar. Ben bu aracı yirmi dört Aralık'ta doksan üç bin T L olarak favorilerime eklemişim. Bu araç yirmi dokuz Aralık'ta doksan iki bin beş yüz T L'ye düşmüş. otuz Aralık'ta ise doksan iki bin T L'ye düşmüş. otuz aynı gün otuz Aralık'ta tekrar doksan bin T L'ye düşmüş. bir Ocak'ta ise yani dün seksen dokuz bin T L'ye düşmüş bu araç. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gösteriyorum size. Sizin karşınızda favorilere eklediğim araçları tekrar sizlere gösteriyorum. Nasıl fiyat değiştirmişler bunları anlatıyorum. Devam edelim. Bakın arkadaşlar. Boyasız, tramersiz, klimalı Palio. bir üç multijet dizel temiz bakımlı. Bak çiçekli miçekli koymuş şeyi. E, ilan başlığını. Arkadaşlar iki bin beş dizel manuel iki yüz altmış dört bin kilometrede elli iki bin beş yüz T L. Gerçekten komik bir durum. Yani bu arabaya elli iki bin T L yazmanın hangi mantığı, hangi zihniyeti var onu bilemiyorum ama bunu elli iki bin T L'ye alacak arkadaşı varsa lütfen bana ulaşsın. O arkadaşın, e, ben onu yemeğe çıkaracağım, yemek ısmarlayacağım, gezdireceğim, tozduracağım, hayat yaşatacağım ona. elli iki bin T L'ye ben bu arabayı alırım <laughs> diyen varsa, hani trollüne sakın söylemeyin ben alırım falan diye ama gerçekten bunu elli iki bin T L'ye alacak birisi varsa aklını peynir ekmekle yemiş derim ben. E, bu arkadaşın arabasını kötülemiyorum ama bu araba kesinlikle elli iki bin beş yüz T L etmez. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Devam edelim. <laughs> Evet. Satılık on dört binde otomatik Stepway. bir beş D G I iki bin on sekiz dizel, e, Dacia Sandero. Yarı otomatik on dört bin kilometrede. Ben şunu anlamıyorum. Eskiden dediğim yani bundan üç beş sene önce e, televizyonlarda bu Dacia'ların reklamları çıkıyordu. İşte kırk iki bin T L mi altmış üç bin T L mi o civarlarda işte almayanı dövüyorlardı bu arabaları. E, Dacia ile ilgili size bir hikayemi anlatayım.
E, bundan bir buçuk sene önce ben arabamı yeni satmıştım. Arabam yoktu. Dedim lan bir araba kiralayayım ben. Gittim bir tane Dacia araba kiraladım. Bir tane tanıdığımız bir yerden. Arabayı aldım, Bursa'ya gittim. Sana yemin ediyorum ben bunun vitesini çözemedim. Otomatik araba ama ulan viteste bir şey yok. Yani bu kadar konforsuz araba olabilir mi yani? Bu arkadaşın e, arabasını kötülemiyorum. Ben Dacia markasına söylüyorum. Gerçekten altmış bin lira bile etmeyen bir arabanın bugünkü fiyatı yüz seksen bir bin sekiz yüz T L olduysa bu gerçekten hem bizim insanımızın ayıbıdır hem de bizim devletimizin bize attığı kazıktır yani bu. Arabayı üretmeden üreten fabrikadan daha fazla pa- para kazanan ülkeyiz biz ya. Yani ülkemi kesinlikle kötülemiyorum ama yani acıyın bize, yazıktır, günahtır. Biz de arabaya binelim, bir şey yapalım. Bugün asgari ücretle bile iki yüz neydi? iki bin, iki bin sekiz yüz yirmi beş lira mı? Öyle bir şeydi. iki bin sekiz yüz yirmi beş lirayı bir yıl biriktirsen gene bir Tofaş alıyorsun ya. Tofaş'ı bile alamıyorsun yani. O duruma gelmişsin şu anki piyasada. Hani gönül ister ki devlet Ö T V indirimi getirsin, ne bileyim yaptırımlar uygulasın. İşte e, ikinci el piyasaya ne bileyim ambargo koysun. Desin ki bak kardeşim bu arabanın değeri neyse o değerin üstüne satamazsın diye bir kural getirsin. Hani bunları yapsın ki biz de gülelim. Bizim, bizim insanımız da güldürsünler artık yani. Kendi insanın kendini kazıklamaya çalışıyor. Hani zannediyor ki ben bunu işte örnek veriyorum yüz seksene satarım. E yarın ne yapacağım bunu yüz seksene satıp gidip o paraya bu, sen bu arabayı bu paraya satıyorsan e, yarın bunun daha iyisini almak istediğinde o zaman üç yüz milyar vereceksin. İyi bir şey mi olacak? Yani senin için iyi bir şey mi olacak bu? Yani güzel kardeşim, sen bu arabaya üç yüz bin T L verdiğin zaman senin için iyi olmayacak, benim için de iyi olmayacak. Lütfen bunu artık anlayın. Abilerim, kardeşlerim, ablalarım kim varsa, arabayla ilgilenen kim varsa lütfen bunu anlayın. Siz bu arabaları yüksek fiyatlara satmaya çalıştığınız zaman iyi bir şey yapmıyorsunuz. Kötü bir şey. Bak gerçekten kötü bir şey. Olan sana bana oluyor. Ne bileyim bayi firmalarına olmuyor. Onlara giren çıkan bir şey olmuyor ki. O zaten parasını alıyor. Yani sen bu arabayı yüz seksen yazıyorsun, ne oluyor? Bayi de yükseltiyor. Rekabet kurumudur, carttır, curttur, hepsi yükseliyor. Yazık günah yani. Yapmayın etmeyin, gözünüzü seveyim. Arkadaşlar ben bunu yirmi beş Aralık'ta yüz seksen üç bin sekiz yüz T L olarak favorilerime eklemişim. otuz bir Aralık'ta ise yüz seksen bir, yüz seksen bir bin sekiz yüz T L'ye düşmüş. Konuşamadım çünkü yani gerçekten bu durumları anlatmaya çalışmak insanı o kadar çok yoruyor ki yani diyecek bir şey bulamıyorum. Herhangi bir hatam, kusurum olduysa affola. Kusura bakmayın şimdiden. Devam edelim. Son aracımıza geçiyoruz arkadaşlar. iki bin model orijinal yüz yetmiş bir bin kilometrede tertemiz bir dokuz T D I Comfortline dizel Volkswagen Bora. Manuel yüz yetmiş bin kilometrede bir araç.
Ee, neymiş? Araçta değişen parça yok. dört parça boyası varmış. Tramer kaydı da yokmuş bu aracın. Araç vallahi güzel gözüküyor. Ne yalan söyleyeyim, hani temiz gözüküyor araba. Arkadaş arabasına temiz güzel bakmış ama yani otuz bin liralık arabayı yetmiş yedi bin beş yüz lira yazmak da akıl kârı değil benim için. Ee, arkadaşlar yirmi üç Aralık'ta ben bu arabayı seksen bin T L olarak favorilerime eklemişim. yirmi yedi Aralık'ta ise yetmiş sekiz bin T L'ye düşmüş. otuz Aralık'ta ise yetmiş yedi bin beş yüz T L'ye düşmüş bu araç. Ve hala da bu araç burada satılmayı bekliyor. Ve beklemeye de devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü otuz bin liralık bir aracı bu fiyata satamazsın. Aklı mantığı yerinde olan bir insan bu arabanın ederi neyse onu biliyordur zaten. Bu arabayı takip eden insanlar illa vardır. Ve asıl değerinin kaç para olduğunu biliyordur. Aklı da varsa zaten almayacağını kendi de biliyordur. Ee, arkadaşlar bugünlük diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bizlere abone olup destek olmayı unutmayın. Bizlere ne kadar çok destek olup like atıp yorum atarsanız daha çok insanlara ulaşıp bu videoları onlara göstermiş oluruz. Onları bilgilendirmiş oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. iki bin yirmi bir yılı hepimize kutlu olsun. Bay bay.